Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Emine Işınsu'nun eserlerini görsel hafıza teknikleriyle kodlayıp öğreneceğiz. EMİNE IŞINSU, Alparslan, Azap topraklarında, ayağında bukağı, tutsak halde günlerce sancı çekmiştir. Onun fethettiği ak topraklarda Hacı Bayram, Hacı Bektaş Veliler yetişmiştir. Bir gece yıldızlarla konuşsanız, bir ben vardır bende, benden içeri diyen Yunus'u, dost diye diye şairini anlatır size. Şimdi bu topraklara Nisan yağmur yağar. Çiçekler büyür. Çocuklar atlı karıncalara biner. Ülkemiz öyle Kaf Dağı'nın ardında bir küçük dünya değildir. Adsız kahramanların isimlerini yakamızda taşısak, 1 milyon iğne yetmez. Bir aile ancak vatan uğruna bir yürek satıldı mı, ne mutlu Türk'üm diyene bilincine ulaşabilir. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz eserleri ve türlerini hızlıca tekrar edelim.
Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni yazarlarla ilgili video isteklerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Hepinize sağlık, mutluluk ve başarılar dilerim.